Merhaba arkadaşlar, cnr tv ekranlarındasınız. My Summer Car'ın yeni bir bölümünde yeni bir görevle daha sizlerle beraberiz. Normalde bu görevi Hasan'ın yapması gerekiyordu. Vidanjör işi yapacağız. Kanalizasyon işi dediğimiz işi. Yapmam Allah yapmam tutturdu. Ama bir sürü görev var. Göstereyim size.
Bir tanesini sen yap da ben öğreneyim. Ben bilmediğim için yapmam dedim.
Tamam. Ben de bilmiyorum da. Şimdi buradan başlayacağız abi. Bunların hepsi bildiğim kadarıyla vidanjör görevleri. 5 tane vidanjör görevi var. Onları yapmaya çalışacağız. <laughs> Bir rekora da imza atmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak.
Uzun mu sürüyor peki bu görevi yapmak?
Bilmiyorum ki ben de. Hemen işte bakacağız.
Bakalım. Olmadı birini yapar geri döneriz ya.
Ne olur ne olmaz diye bütün temel ihtiyaçlarımızı ayarladık arkadaşlar.
Çok uzun sürüyorsa.
Şuraya yemek koyduk yanımıza. Buraya susarsak diye şerbetlerimizi koyduk. Bir kasa yeter değil mi Hasan?
Yeter ya. Başka bir rekora daha imza atmak istemiyorsun.
<laughs> O zaman şimdi araca biniyoruz ve görevimize doğru gidiyoruz. Bizden ayrılmayın. O zaman şu kapıyı kapatayım.
Aslanım da.
Sonra benim canım sıkıyor bu kapılar. Kapanmadım yoksa hiç kapanmışa benzemedi. Bu sefer oldu. Çok heyecanlıyım. Kamyon kullanacağım. Ha.
Heh. Bandı mı sence?
Kapanmış. Şimdi kapandı.
Heh.
Aynalardan bakarak geri geri yaklaştım. O biraz zor oldu.
Vay.
Bunda da low high vitesler var. Senin traktördeki gibi.
Diğerinde de aynalar gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Vay.
Şimdi çalıştıralım.
<laughs> Bu da zor çalışıyor ya.
Çalıştı. Şimdi vitesi bir atıp şunu da şey yapalım.
Sinek ilacı sıksaydın.
Aha, o ne? Bir şey oldu. O ses ne? Bir işaret çıktı sen.
Bilmiyorum ki abi.
Vites mi geçmedi?
Yo. O lambanın işareti ne ya? Hangi işaret o? Yağ mı?
Anlamadım ki bunun zoom'u hangi tuştu ya? Kapatıp bir daha açıyor. Türk mantığı.
O işaretin ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Sürekli yanıyor mu ki bu acaba?
Yolda mı kalırız diyor.
Nedir?
Hala yanıyor.
Vidanjörle ilgili bir şey mi? Hidroliği kapat bakalım. Bir şeyler yap. Öbürkünlere bas.
Vibes kablo işte.
Hepsine bas ya.
Ya <laughs> bu yanlış mantık.
Bence böyle çözeriz bunu.
Aha. Telefon çalıyor.
Anahtar aletini, anahtar çantasını da al istersen.
Lazım olur diyor.
Kaza maza yaparız, bir şey olur.
Hadi odun işi bir daha çıktı sen. Ne çabuk yaptınız ya.
Ya ben öldürürüm öldürürüm şimdi. Bana hiç odun işi deme abi. <laughs> Oduncular bana dayanamıyor.
Hala konuşuyor. Kapatıyorum suratını.
Beni görünce ölüyorlar onlar. Bu lambanın ne olduğunu öğrenmemiz lazım ya. Çantayı al sen de. Vida mida gevşemiştir belki. Ne biçim bir arabadır ya. Ya şey oluyor.
Şuraya koysak tepemize düşer mi ya?
Yok canım.
Hala yanıyor.
Neye benziyor o lamba? Bir zoom, bir yakından bak.
Zoomlama var da tuşunu bilmiyorum ki. Dur bakayım. Z var mı bir yerde? Yok. Tam Z zoom olsun hadi.
<laughs>
Ha. Ok. Elf oku. Bu ne? <laughs>
Bakalım bir düşünelim ya. Frenler mi acaba? Fren yağı mı bitti? Ne oldu?
Aa, geçti.
Neden geçti?
Dizel ya bu, ısındı herhalde.
<laughs>
Bilmiyorum. <laughs> Neyse ben gidiyorum mesela.
Freni indirdi.
Aa. O zaten şu olmuşmuş ya. Pardon.
Hadi bismillah.
Bismillah bakalım.
Soldan gideceğiz değil mi?
Burada değil. Bayağı önce şeye kadar, dönemece kadar böyle gideceğiz.
Hadi ya. Bizim ev de tam uzak bir yerde ya. Merkeze yakın bir yerde ne varsak.
<laughs> Bir sürü ışık yanıyor. Bunlar ne ya?
Yollar çok bozuk. Çok. Böyle oyun mu olur ya?
Allah belasını versin bu oyunun.
<laughs> Bu nedir arkadaş ya? Ali abi de kullanamıyor zaten. Hem bana diyor. Şuna bak.
Abi
Şimdi kaza yapacağım.
iyi de
<laughs> Ben baştan söyleyeyim de belki yaparsın.
şeyi kullanma işi sendeydi ya. Araba kullanmış normalde.
Tamam işte ben kullanacaktım.
Vereyim sana.
Ver. Ver bana, ver bari. Sağa çek.
Recep İvedik fragmanında değiştiriyor ya. <laughs> Giderken.
<laughs>
Bir tarafımda otobüs kullandırtıyorsunuz o an. <laughs> Park break.
Bak frenler çalışmıyor, gördün mü? Fren yağı bitmiş bence. Fren hidroliğimiz yok. Bu arabayı götürelim.
Evde bir sürü fren hidroliği var ya. İşin uzmanı geçti. Çok güzel kaza yapacak. Allah aşkına kaza yapma bak. O kadar ayar. Kayıt da yaptırmadın bana.
Tamam ya, yapmayacağım ya.
Çok hızlı gidiyorsun şu anda. Niye 3'te gidiyorsun ki?
En hızlı vites o. Yahu yolumuz uzun yol.
Hızlı gitme. En azından tehlikeli yerleri öğrensek de.
Bak işte hızımı düşürüyorum bazı yerlerde.
Allah razı olsun. <laughs> Bu arada paramız 3800 oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben kayıt dışı bir daha odun sattım ben.
Odundan kazandık değil mi bu parayı?
Hasan yokken.
<laughs>
<laughs> Gittim, adam ölmemiş hayatta. Bu arada bölümü henüz yayınlayamadığımızdan yorumlarınızı da okuyamadık. Şu anda render oluyor. Arkadaşım biri buraya bilgisayar bırakmıştı. Hemen programı yükleyip render'a bıraktık. <laughs> Biz de bu arada kayıt yaparız diye. Motor sesi çok duyulmasın. Arkadaşlar oyunun sesi gelmiyor demişler diye ben açtım biraz oyun sesini de.
Çok fazla açmadık ya, bence sesimiz duyuluyordur ya.
İnşallah. Ne güzel ama bak adam sürüş olayını. Bak kamyonun sürüşü çok farklı. Traktör bambaşka, minibüs değişik, araba değişik. Yani hepsinin sürüşünü farkını ortaya koyabilmiş yani.
Evet, aynen. Her şeyin düğmesi, her şeyin ayarı. En ince detayına kadar düşünmüş yani.
Her şey çalışıyor. Bütün göstergeler gerçek. Bunu yapmak meseledir ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Zoom yapıyorum.
<laughs> Yavaş, burası tehlikeli, düştüğün yer herhalde. Dur. Hasan dikkat et bak, yavaş falan dedim burada.
Ben şuraya düştüm değil mi?
Şuraya düştün. <laughs> Sağ tarafa. Bak taş falan var, hatırladın mı?
Okey, işte öğrene öğrene ya bu oyun. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Düşülecek yerleri öğrendim mi tamam zaten. Benim için oyun öğrenilmiş demektir.
Bir arkadaş 70 liralık Snoopy direksiyonlardan alın demiş. Aklımıza soktu bizim. <laughs> O yorumu okuduktan sonra kendimizi alışveriş sitelerinde direksiyon ararken bulduk. Ya biz ne yapıyoruz dedik, sanki şey hazırlığımız varmış gibi. Bak gene.
Yine yandı.
Yandı söndü. Bu arkadaşlar ne şeysi işareti? Biliyorsanız lütfen yazın yorumlara.
Şu.
Önüne bak önüne.
<laughs> Nasıl kızıyor ya?
Abi sağa yavaşça. Adamı ezmeden lütfen.
Bu görev mi?
Aha.
Ha, iyi yakınmış bu.
Bak hemen şöyle sollu girdiğin zaman arkası denk gelir.
Tamam, burayı hatırlıyorum ben ya.
Sen buraya şey yapmıştın hatta.
Vidanjör görevi yapmıştım ben.
İşaretini bırakmıştın. <laughs> Sınırlarını çiziyor hayvanlar. <laughs>
Duruma göre geri gelebilirim.
Biraz sanki üzerinde durduk gibi ama.
Oo, daha var ya.
Azıcık sağlı ileri gidersen güzel olur bence. Kapı açık dursun, sıkıntı yok. Tamam.
Tamam.
Ne abi?
Şimdi bir inelim bakalım. Bu adamın ne sorunu var?
Hadi hadi vakit kaybetme. Adamla uğraşacaksın yine değil mi?
Hamza abi ne oldu ya? Tıkandı mı yine? Vay abim benim ya. Ben sana dedim buradan taşın diye. Buranın sistemi düzen tutmaz abi. Yanlış yapmışlar burayı. Baştan bak sigara içiyor ya. Terbiyesiz. Tüh.
Tam bizim memleketin şey ağzı değil mi? Gelen şeyci, tesisatçı veya internete bağlamaya gelen adam bile aynı yani.
Tesisatçı.
Ne oldu?
Ne kadar başarılıyım gördün mü?
<laughs> Gördüm.
<laughs> Bir anda taktım.
Önce şey aç, kapı aç.
Kapak.
Yapma bunu bana. <laughs>
Bana bunu yapma. <laughs> Kapak.
Düşürme içine.
Kapak. Şuraya bırakıyorum. Tüh.
Oo.
Pisliğe bak.
Hamza abi ne yaptın sen ya?
Tüh. Pis herif. <laughs> Şuna bak. <laughs> Bu borunun ucunu nereden bulacağım? Heh. Ya bir dur.
Tebrik ediyorum.
Aman Allah'ım.
Nalet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar.
Bunun olmasını istemiyorum ya.
İnanamıyorum Hasan.
Ne demek ya? Buraya düşüldüğünü söylemedin ki sen bana.
Hasan.
Kurbağaların üstüne düştüm, kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum.
Hayır, bana böyle bir bilgi gelmedi. Bana böyle bir şey söylemedin Ali abi lütfen. Burada benim bir gram suçum yok.
Lan oğlum, gerçek hayat simülatörü bu.
Benim bir suçum yok. Demedin ama bak düşersin oraya. Sen de bilmiyordun ki.
Hayır, her şeyi söylememe gerek yok. Bunda hayır bilmiyordum da sorsaydın düşülür mü diye ben düşülür derdim sana.
Biliyor muydun? İyi de ben oraya düşüleceğini bilmediğim için gittim boruyu koymak için üstüne gittim yani. Belki de sen de düşecektin. Niye böyle yapıyorsun? Allah Allah.
Boğulmuş adam bulundu diyor. <laughs> Hasan.
Zaten zor durumdayım. Adamın şeyinin içinde boğulmuşum. Bir de bana niye düştün diyorsun ya.
Yazık ya. Neyse başla baştan. Bu da neresi?
Bizim ev işte.
Niye dışarıda değildi ki bizim kaydettiğimiz? En son kayıtta otomatik aldı bence. Kamyon oradaysa. Bak bakayım, kamyon inşallah buradadır ha. Anam kamyon yok.
Nerede kamyon?
Orada.
E tamam, minibüsle gideriz ya. Aha motor duruyor. Tamam, gerisi önemli değil.
<laughs> Minibüsü getir buraya. <laughs>
Minibüs nerede? Saat kaç bu arada ya? Saat 2 olmuş.
6 saat ölü geçirmişsin.
Nasıl ya, saat 10'du zaten.
<laughs> Öyle mi?
He.
Pardon, 4 saat ölü geçirmişsin.
Minibüs niye şeyde ya, odunlukta?
Kapıyı kapat kapıyı. <laughs> Her bölüm bu kart.
Benimle ne alakası var ya? Hayret bir şey ya. Yapmayacağım bundan sonra görev böyle.
<laughs>
Her görevde bir sıkıntı çıkıyor ya. Ya adam ölüyor ya kuyuya düşüyoruz.
Ama belki de izleyicilerimiz bunu seviyor. <laughs> Bilmiyorum.
Hayret bir şey ya. Ben millet seviyor da ben sevmiyorum ki. Tamam, benim bok çukuruna düşmem çok eğlenceli olabilir.
Adam bu.
Ama düşen benim yani.
Ay, yazık ya.
Hayret.
<laughs> Araba da çalışıyor ha, mazot gidiyor.
Kamyon.
<laughs> Ne bileyim. Biz bunları nasıl geri getireceğiz peki? Şimdi bittiğinde.
Gelirken bunu orada bırakacağız, ne yapacağız?
Minibüsçü mü?
He.
Vidanjör mü?
Traktöre bağlasam minibüsü.
Böyle birbirinin arkasına bağlayarak mı getirilecek acaba?
Yürüyerek mi gideyim şeye?
Bin bin.
<laughs> Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bir sorun daha. Şimdi biz bu araçla oraya gittik diyelim. Sonra bu aracı nasıl geri getireceğiz?
Şey mi var arkada? Şerbet kutusu mu var?
Sağda.
Ha burada. Bunda devir göstergesi yok ya.
Vardı.
Görünmüyor. Çok hızlı gidiyorum. Çok hızlı gidiyorum Ali abi.
Hasan bununla da kaza yapma be. Lütfen. Yalvarıyorum Hasan.
Of ya.
Çukura düştü adam ya. <laughs>
Keşke ilk görevi sen yapsaydın. Nereden aldım ya?
İyi, hastanede falan başlanıyor GTA gibi.
Aynen ya. Gelemezsin ki zaten bir yerden bir yere bunun.
Taksi maksi olmalı ya. Değil mi? Şimdi taksiyle giderdik oraya.
Hakikaten nasıl almaya gideceğiz biz bu minibüsü?
Ne bileyim ben, anlamadım. Ya kamyon orada kalacak ya minibüs. Kamyonu bırakalım abi. Kamyon bu işe yaramıyor mu zaten?
Zaten o taraflarda hep işler.
He.
Bir iş olduğu zaman minibüse gideriz. Kamyonu oradan alırız. İşleri görürüz.
Veya arabayı topladığımız zaman arabayla gideriz.
Yani işleri orada görürüz.
Olmaz mı?
Kamyonu yine orada bırakır geliriz.
Yani. İyi oldu yani.
Sıkıntı yok yani. <laughs> Bence iyi oldu.
<laughs> Düşme. Şimdi gidiyormuşuz, kamyon da yok.
<laughs>
Bu yolları iyice öğrendin Hasan ha.
Vallahi ya. Gide gele gide gele.
Artık bana eskisi kadar uzun gelmiyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu oyuna mod yapsalar kim bilir neler olur değil mi? Niye bu kadar geriden kullanıyorsun? Daha mı iyi oluyor böyle?
Ne bileyim daha çok alanı görüyorum.
Yolda sakın enter'a basma da giderken.
He. Hakikaten ha. Denerim bir gün ben onu. Hemen tekrar toparlayabileceğim mi acaba filan diye. Hatta şimdi deneyim.
Aman Hasan, gözünü seveyim bak. Ben şeyi de bilmiyorum mesela bak. Şimdi burada devrese.
Traktörü getireceğiz.
Nasıl gideceksin geri? Yayan mı gideceksin?
He.
Oho.
Ben bir kere gece yayan yürüdüm bu oyunda ya.
Ölmedim mi yolda?
Bayağı yürüdüm. Ölmedim de. Su içiliyorum diye suya girdim.
Evet. Yaklaştık mı?
Geldik.
Geldik mi?
Geldik sayılır.
Kamyon inşallah oradadır.
<laughs> Kamyonu görebiliyor musun? Kayadan görünmüyor. Oh.
Yerinde güzel.
Oh be.
Çalışıyor ama. Lan bir çukura düştük hiç. Gerizekalı ya, şuna bak.
Hayvan herif. Sana o kadar Hamza abi dedik.
<laughs> Çukura düşüp geri geldi adam.
Hayret bir şey ya.
<laughs> Minibüs de geldi. Öbür taraftan geliyoruz biz.
<laughs> Susadım mı ben? Bir tane içeyim mi?
İçme şimdi, dur ya.
<clears throat> İçmeden iş yapamıyorum ya.
Allah'ım, kafasına at kafasına.
Göbeğini attım.
Tamam tamam, yürü hadi.
Çukuruna düştüm, çukuruna.
Hadi.
Hayvan herif. Çukuru da üstüme kapatmışlar ayrıca. Fazla yaklaşmayacağım ben bu çukura.
Oo, çok başarılısın yine.
Bu sefer çok dikkatli olacağım.
Nasıl bir boru bu ya?
Sal aşağıya doğru, ileri ileri. Heh.
Ha şey mi?
Dibine kadar salman lazım.
Gördün mü?
Bir yandan çalıştırabilirsin ya.
Düşeceğim.
Korkuyorsun artık değil mi?
Bak ben çalıştırayım. Okey. Ay.
<laughs> Üstüne.
Aman abi. Aman abi. Bir daha çukura mukura düşmeyelim. İyi de kirlenmedi hiç benim adam. Gerçi öldü değil mi?
Aha.
Aha.
Yediler herif. <laughs> Ne yiyorsun hemen?
Sosis buldum yerim.
Aa, kasalar falan nereye gitmiş? Kasa vardı burada.
<gasps> Aha burada. <laughs>
Alet çantası? O da burada. Tamam.
Her şey burada ya.
Alet çantasını düzelt. Hadi vaktimiz yok. Hadi çabuk ol.
Ya bir Allah Allah.
Hadi hadi çabuk.
Hayret bir şey ya.
Çalıştır çalıştır.
Alet çantasını düzelt diyor. Çalışıyor muydu araba?
Çalışmıyordu işte. Ver gazı.
Veriyorum.
Tamam.
Koş.
Kustu bir de. Hamza amca. Hamza abi.
Düşeceğim şimdi. Duvarın <laughs> kenarından kenarından gidiyorum.
3894 lira paramız var. Düşeceğinden dikkat et. Düşme.
Yok eğilerek bakıyorum ya, merak etme. Şöyle. Koku geliyor koku.
Of çok pis kokuyor hakikaten ya. Kirlilik artıyor mu senin?
Yo.
Artması lazım aslında.
Yeterince kirlendim, bundan sonra artamaz artık. Azalıyor mu orası?
Azalıyor azalıyor.
Evet. Evet, görevi yapıyoruz.
Daha fazla solumasak iyi olur diyecektim, iyi oldu.
Bu ne? Açayım bunu.
Oradan açılmıyor bak. Önüne geç. Yaklaş biraz. Eğil.
Şuradan.
Eğil eğil, C'ye bas. Heh. Önüne geç. Böyle aç.
Bu ne ya? Ali abi ya.
<laughs> Kapat kapat. Kapat.
Kapatmıyorum ha.
Kapat.
Al. Kapatmıyorum.
<laughs>
Her yer bok oldu işte.
Ağzına doldu. <laughs>
Önüne geçti ya. Ağzını açtı. Ya makine battı makine. Bahçeni biraz kirlettik Hamza abi.
Hiç adamın dünya umurunda değil.
Oo, sigarayı da tersten içiyor ayrı zamanda.
Ha bas.
Neye basacağım?
Ne geri geri. Yazıyı görelim yazı. Ha tamam.
Take the money.
Sol tuş. F.
Heh, bas.
Oh, alabildim.
5090, 2000 para verdi.
Hayvan herif. Nereye bakıyorsun? Nereme bakıyorsun ya?
Adam yamuldu adam.
Ne oldu? Dur biraz şöyle döneyim. Heh. Belini kırdım. <laughs> Hamza abinin belini kırdım şu an. <laughs> Bak.
Hadi gidelim hadi.
Bak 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 şimdi bak. Hop. <laughs> Adamın belini kırarlar vallahi.
Ne yazıyordu ya?
Bir daha o kadar çok batırma, tamam mı?
Komiyat.
Tıkamışın her yeri. Şu göbeğe bak buradan.
Hala içmeye çalışıyor ya. Allah'ım yarabbim, adamdaki rahatlığa bak. Giydiği pantolona bak.
Sehpayı kafasına atamıyorum ya.
Neyse geri toplayacaksın artık.
Nasıl toplayacağım ya? Yürüsem çıkar bu.
Öyle mi çıkaracaksın?
Bence öyle daha rahat çıkar. Elimle değmeyeceğim artık.
Boru kopar boru. Boru koparsa bir de ciddi söylüyorum kopabilir bak.
Kopmaz.
Lütfen. Lütfen Hasan.
Bak bak.
Hasan lütfen.
Bir dakika. Azıcık yürüyeceğim. Çıkıyorsa devam edeceğim.
Hasan kopar.
Bak kopmamış işte, çıkıyor.
Tamam çek artık gerisini. Şu, ha bir dakika. Şu sol taraftan tuttuğun zaman olur herhalde. Oradan tutup kenara bıraktığın zaman. Şuradan çıkar ucunu. Götür. Anladın mı? Götür sağ tarafa koy.
Çıkmıyor ki.
O zaman şuraya çekeceğim. Düşmeden. Tertemiz olmuş.
Ya abi yürüyerek çıkaracaktım işte ben bunu ya. Çekemiyor adam bunu.
Yürü o zaman hadi. Öyle yapalım.
Başka bir tuş mu var acaba bunu toplayan ya?
Biraz susamış.
Nerede?
İçeri atma, içeri atma.
Şuraya atayım. Hı, oradan alabiliriz.
Tamam. Tamam tamam. Olmuştur herhalde. Hı, toplayabilirsin artık. Kapağını kapatmaya gerek var mı?
Nasıl toplayacağım peki bunu ya?
Ucunu getireceksin, sağ tarafa koyacaksın.
Ellerim kirlendi.
Düşürdün mü? Hı. Tamam.
Bıraktım.
Boşalt buraya ya. Adamın şeyini mi taşıyacağız?
Şu bahçeye mi?
Oh.
Burası tarla zaten. Buraya gübre olur.
Gübre olsun. Niyet kötü değil yani.
Minibüsün kapısını kapatmamış. Adamın logar kapağını da kapatam.
Hı.
Gerçi parayı aldık, kapatmayalım.
İşimizi tam yapalım ya. Boşver parayı almış olsak da.
Bahçesine döktük adamın. Ne işini tam yapalım.
<laughs> Gübre olsun diye döktük. Kötü bir niyet yok. Tamam. <laughs>
Hayır düşeceğim. <laughs> Yemin ediyorum korktum ya. Çok güzel, tamam. Şimdi bu araba çalışmıyor değil mi?
Kapıyı kapat kapıyı.
Şu kasayı alayım mı?
Yok ya, var kasamız.
Bu adam bizim şeylerimizi içer yalnız. Ben sana söyleyeyim yani.
Kapıyı kilitle de alamaz.
Bak hayvan gibi içiyor.
O nasıl bak?
Nasıl bakıyor ya, yürü.
<laughs> Düşersin lan, şeyin üstünden geçtin ha.
Kapalı, kapağı kapalı ya.
Of.
Buralar hep kirlendi ya.
Kapat kapat, arkası açık kalmış herhalde.
Kirleniyor mu? Yok.
Tamam.
Hadi gidelim.
Daha çok işimiz var.
Akşam mı oluyor ya?
Galiba. Sağdan devam edeceğiz abi. Yolumuz uzun. Ama şöyle de bir sorunumuz var. Şu yorgunluk var ya. O dolar diyorsan eve gidelim yatalım, yarın yapalım.
Dolar mı?
Bilmiyorum ki. Sen daha yetiştirebilir misin?
Yetiştiririz ya. Daha çok olmamış. Viteslere alıştım.
Anam burası ne?
Oo. Hızlanmıştık.
Burası olabilir.
Burası?
Dur bakayım.
Burası odun sattığımız yer.
Öyle mi? Evet.
Hatırlıyorum.
Geç o zaman.
Aha benim adam.
<laughs> Yaşıyor.
<laughs> Göstermeyeyim kendimi.
Sen görünme.
<laughs>
<laughs> Aa, burası da köprü gibi aslında galiba.
Neresi?
Ya şeymiş, yanlış görünmüş.
Değilmiş ya.
Burası olabilir mi? Adam varsa burası da öyledir.
Olabilir.
Yavaş bakayım. Dur. Ha, kaydedecek yer var galiba sen. İndin ama sen buraya. Biz burada oyunu kaydedelim hakikaten. Girmeseydin ya, kamyonla çıkamayız bir de.
Ama adam vardır dedim. Adama bakmaya geldim. Dur kapı dur. Burada kimse yok ya.
Yokmuş.
Tuvalet varmış sadece.
Kaydedelim mi?
2 saat geçecek ama.
Geçsin ya.
Arzu halimizi giderelim. Bak bunu kendi bitiresiye kadar beklersen kirlenmiyor.
Değil mi?
Ama basarsan biraz kirleniyor. İstesen de istemesen de kirleniyormuş. <laughs> Kendi kendimize konuşuyoruz.
Kaydı başlatmadan bitiriş yaptık az önce arkadaşlar. Evet <laughs> arkadaşlar, bu bölümün sonu olsun burası. Zaten oyunu da kaydettik. Bundan sonra aslında yaşananlar var. Hasan'la o arabayı geri getirmeye falan çalışacağız. Fakat kayıt çok uzun oldu. Bu nedenle onu ikinci bölüm olarak, ayrı bir bölüm olarak yayınlamak istedik. Bu bölümde vidanjör görevini yapmış olalım. Hasan'ın kuyuya düşüşüyle <laughs> bu bölüm bitmiş olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da bunun gibi daha birçok videoya erişebilirsiniz. Muhabbetimizi seven dostlara selam olsun diyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına.